Seven Days'in Alpha yirmi birinden herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Üçüncü bölümdeyiz. Önceki serimiz piç oldu. Güncelleme falan geldi. Bir şeyler oldu. Leveller sıfırlandı. Olmadı bilmem ne. Şehri beğenmedik. Yeniden ben kaç level oldum? Burada da yirmi beş level falan herhalde. Burada da yirmi beş level'e falan getirdim. Bisiklet aldık. Arkadaşlarla sunucu açtık bir tane. Bir yerden e, server, server kurma mı ne bir sitesinden server kiraladık. Server çöktü. Hiç kimse ilgilenmedi. Sonra gittik başka bir serverdan tekrardan bir server kiraladık. Şimdi orada arkadaşlarla beraber oynuyoruz. Bu da benim kendi bilgisayarımdaki kaydım. Ee, haritayı da değiştirdim. Ee, çünkü oradaki tüccar şehrin çok dışındaydı. Görev yapmak imkansız gibi bir şeydi. Çok uzak mesafelere gönderiyordu. Mesela bundaki görevler ee, hiç iş var mı desek yani dört yüz metre, yüz on altı metre, yüz elli sekiz metre gece gö- görevi ama işte önemli değil. Parazit temizleme var. Bu yeni görevlerden bir tanesi. Zombiler çok güçlü geliyor. <coughs> Ha, iki, seviye iki görevlerim bunun. Önceki kademelerde mesela ha, bir, yani alt, bunlar da niye bu kadar uzak çıktı? Yani beni illa ki bozacaksın oyuna. Elim yüz metre, iki yüz metrede çıkıyordu hep. Boş verdin. Bir tane özel işimiz var. Yeni bir trader var.
Time to do some fantastic.
Yani tüccar.
I hope you can pull it off.
Gidip onu bulalım. Ne taraftaymış haritanın? Şurada ticaret yollarını açma. Gidip o tüccarı da bulayım ben. Oraya vardığımızda özel bir şey olursa yine kaydı açarım da. Oranın şeyini de lootlayalım, tüccarını da lootlayalım. Üçüncü gündeyiz. Yedinci güne daha dört gün var. Benim bisikletim nerede lan? Velespit neredesin? Bisikletimi de aldım. Yani buraya kadar oynayayım dedim en azından. Tekrardan baştan videoyu çekmeden. Bununla devam edelim. Evet, bisiklet gerçekten hayat kurtarıyor. Burada bayağı bir değişiklikler var. Polis arabaları koymuşlar. Onları falan da gösteririm. Fazla yanaşmaya gelmiyor. Biraz gelişmedikten sonra. Şu arabaları lootlamak gerçekten güzel. Aa, bunları lootlamışız. Kesin bunu da almışızdır. Bakmayacağım. Neyse orada görüşürüz. Hayır, oraya gitmeden şuraya sandık atmıştım. Sandığın içlerine malzemeler üzerime boşaltalım. Ne var ne yok unuttum. Birkaç gündür de girmedim buraya. Şunu şöyle yapalım. Araç falan söktürdük. Motor çıkmış. Altı seviye. Şunu satılmıyor. Şunu at. Ne?
Bu da doksan satılıyormuş lan. Şunları koyalım, bunlar lazım olur. Yemek. Bunlar karıştı da sonra düzeltiriz bir yere yerleştiğimiz zaman. Şunu at, şunu at, şunu at. Bir tane yemeğimiz vardı. Şunları at, şunları at. Kirli suyu, temiz suyumuz. Bu ne? Bira. Olmaz. İçecek bir şeyimiz var mı? Altın başak çayımız varmış. Bir tane daha tabanca bulmuşuz. Bu ayakkabı para diyor, satarız. Şunu da at. İki tane maymuncuğumuz var. Bu ne? Deri eldivenler. Lan niye satamamışız biz ya? Şunu at, şunu at. Mısır tohumunu at. Şunu alalım. Şunları da şuralara bir yerlere atayım ben. Şunu on iki tane de suyum varmış lan üzerimde, tamam. Hmm. At at at. Borucu sat ya. Ben yakın dövüş silahı kullanamıyorum. Onu at. Şunu at. Şunlara gerek yok. Bu ne? Sandalye mi? Parçala. Kas benimkinde neyimiz? Onu da satarız. on beş altı. Evet, şuraya yeni taş ocakta tencereyi falan eklediğiniz zaman yani göstereyim şunları da. Ha, neyi alamıyorum? Ha, su kaynatıyorduk, yakıtı bitmiş. Tabii onu kaynatırız. Onları da göstereyim. Normalde bizim şeyimiz böyleydi. Ocağımız böyleydi. Ondan sonra ızgarayı koyuyoruz. Böyle oluyor. Üzerine ızgara ekliyor. Tencereye koyuyoruz. Tencerede de böyle oluyor. Güzel. Ya bunun fırın şeklinde, yani bunun upgrade'ini getirip de yani ileriki zamanda bir tane fırın koyabilirler aslında da onu da koymamışlar. Ben anlamadım. Aç diyelim. Su diyelim. Pişir diyelim. Süresini de bayağı uzatmışlar. Şu tahta dursana. Tahtaların yarısını alalım. sekiz dakika sürüyor. Tabi birazını daha alalım. Abi şu anda değerli tahtalar. Cimrilik yapıyorum. on dakika yetsin. Sönsün. Neyse hadi gidelim. Yeni trailerimize geldik. Bakın ne var bunun, bunun içinde. Düz duvar gibiydi. Görünüş birden değişti yaklaşınca. Ama güzel loot çıkıyor bunlardan bazen var ya. Tabanca niye çekiyorsun ya adama? Şöyle. Evet, böyle gördüğünüz gibi tuvaletimiz var. Bunlara zarar veremiyorsun ama zombiler zarar veriyor diye biliyorum. Buralarda lootlanacak. Bunlar artık bu varillere bir şey yapamıyor. Su varilleriydi eskiden.
Şunu alalım. Bir şey çıkmamış. Bu benzinler iki yüz üç yüz tane çıkardı normalde araçlardan ama şu anda az çıkıyor. Başka neler var? Ha, bu arada yeni bir mod ekledim. Zombi, zombilerin cambarını falan gösteriyor. Şunu alalım. Kitap. Kitaplar candır. Araç çalışma istasyonları. İyi. Çalışma istasyonu lazımdı. Çok kitap lazım abi. Çok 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 aşırı bir kitap lazım. Dergi, bu dergilerden bulmamız lazım. Yani çal-, kimya istasyonu yapabilmek için neredeydi o? Çalışma istasyonu. yetmiş beş tane bu kitaptan bulmam lazım ki. Öh diyorum yani, yapacak hiçbir şey yok. Yani yetmiş beş kitap yani yok. Kimya istasyonu ne zaman açılıyor? Ha şu. Pardon, elli tane kitap yap bulmam lazım. O elli kitapta anasının nikahı. O olmadan, kimya istasyonu olmadan benzin de yapamıyoruz. Ama şey için, sunucuda oynamak için. Almış mıydım? Almışım. Barut yapabilmek için mecbur elli tane o kitaptan toplayacağız. Yapacak. Lan ne kilitli o? Ha, iki seviye bıçak. Severiz. Onu da satarız. Şuradan gidiyoruz ya.
Anything you like?
Ha, kitaplar. Al al al. Bu kitapların sayısını azaltmışlar arkadaşlar. Önceden üçer dörder tane çıkıyordu. Şimdi birer. Bak şu anda yüzde iki yüz loot oranım var. Fakat az çıkıyor. İlk kayıtta bakın. Birinci oyun, oyunumuza bakın. Oradaki çıkan kitap oranıyla çok çok düşürmüşler. Başka bir şey var mı emmi? Yok mu?
Gratitude, friend.
Tamam, bin beş yüz D P ver. Envanterini görebilir miyim? Şunları satalım. Şunu da alıyor mu? Al. Bunlar bize lazım değil. Buradan başka. Şu buradan. Başka bir şey yok. Bunlarda ne var kitaplarında? Zırh korumalı, sihir, araç maceracıları, araba mekanikleri. Yani jirokopter yapabilmek için dünyanın kitabı lazım. Ha, parçalarını şeyden bulursanız birleştirebiliyorsunuz ama.
Gratitude and safe travels, friend.
Şuradan kıyafetlere bakalım. Bunlar alınıyordu. Bunlar alınıyordu. Alınmıyormuş.
Başka bir şeyler yok. Vardır mutlaka atladığım bir şey de. Burada aynı ev. Şöyle bakalım buralarda neler var. Şu arabaları lootladık. Onları lootladık. Bu arabayı aldık. üç yüz altmış dönmüş. Buralarda falan vardır belki bir şeyler de. Tuvaletlerde buralarda da yok. Neyse gidelim. Pembe bisikletimi atlayıp geri dönelim. Çöpler her zaman için değerlidir. Burada şehir de yok. Bu yol üstünde bir tane tüccar. Şehir yok burada. Normalde şehirlerin yanında olurdu tüccarlar. Bu alfada baya baya şehir dışlarına şey atmışlar. Şurayı lootlayalım mı? Kaç seviyemiş burası? İki seviye. Radyo istasyonu. Ah, ne oldu? Ha. Ah. yüz ellinin altına düşesiye başlıyor ıhlamaya. Şurada bir tane araç var. Hadi iyi bir şey var. Oo güzel. Ne yapacağız? Boru job kilidi açıldı. Yuh! Bakın üstte şeyini gösteriyor. Cam barını gösteriyor. Kaç kostüm olduğunu göstermiyor. Onu yanlış eklemişim de. Neyse. Gösteriyor mu? Gösteriyor. En azından kaç vurduğumuz zombinin şeyini görürüz. Valla bazen modlar sıkıcı olabiliyor da bazen yavaşla. Bazen de eğlenceli oluyor. Hayat oyunu kolaylaştırıyor. Ne var? İş insanı. Önde de ne çok iş insanı varmış arkadaş ya. Kemik. Koku. Bunları parçalayabilirdik aslında da. Buralarda ne var? Şunlar evimizi süsleriz. Şuna altta sıra. Yok, önceki daha iyiymiş. Parçala. Neyse satarak da salla. Başka bir şey buralarda. Koltuklar var, bunlar deri çıkıyor. E Ablacığım bir müsaade. Bu da kilitli, bu da kilitli. Bu da kilitli. Ee? Açık. Bunlar eskiden açılmıyordu bu kapılar. Şimdi açılıyor. Ha, klozetleri e, buradan girdik. Tamam. Bunların bir yere açılması lazım. Kilitli kilitli. Bu. Ha, buradan gidiyormuş. Kalkma kalkma. Şurada yemek var. Lan oğlum al işte yahu. Bak kitap. Güzel. Buzdolapları. Bakın şimdi buzdolabının kapı kapalı şey yapasıya açılıyor. Bunda yok. Bunda bir değişiklik oluyor mu almıyor. Hop. Buralarda bir şey yok. Şurada suyumuzu alalım. Çantalar güzel olmuş. Bunlar yok oluyor artık. Bakın şu kırmızı şeyler bayağı güzel şeylere verebiliyor. Hay Hasan eline tüküreyim mi senin? Ana. Tamam tamam. Kolsuzum. Yapacak bir şey yok. Şuna bak, kafasını da tutturamıyorsun arkadaş. Hele bir tane deli var. Kafasını sallaya sallaya geziyor. Bu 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 bu. Neyse onların mermi harcamamam lazım. Bak kaç mermimiz var? seksen dokuz. Neyse buluruz ya. Görev yapar alırız. Buralarda ne var? Bu dolaplar yeni gelmiş. Bunlar eskiden yoktu. Ne oldu? Gel. Meslektaşıyız oğlum. Kamu işçisi. Ben de kamu işçisiyim. Benim demir balta veya çelik balta bulmam lazım. Ki birine satarız bunu. Ee, base için tahta toplamam lazım. Base yapmam lazım. Buralarda bir şey yok. Tabancamı unutmuşum hala da. Ne oluyoruz abi? Nereye götürüp duruyorsun beni ya? Lan! Lan kafamı oynatıp durma be. Mikrop.
Oo, en üstten mi koydunuz? Buralarda başka bir şey yok. Loot. E? E yuh. Dün bir binaya girdim var ya. Şeyde arkadaşlarla sunucuda oynuyoruz. Yok böyle bir şey ya. Otel şeklinde uzun bir bina. Gir, in çık, in çık, odadan odaya, odadan odaya. Ulan dedim. Yani yol bir yol nasıl uzaltılabilecek? O kadar uzatmışlar. Ha, o antenlerden yoktu ama sökemiyoruz. Şeyimiz yok. E, içinde bir şey var. Nereye kıracağız? Nerede? Sen? Değil. Yukarıdan. Nerede değil? Yani bir tanesi tek kırıl, tek kuruşa kırılması lazım da bizim kesin buradan da aşağı ineceğiz değil mi? Yani şuradan dolaştık. Ara kapıyı kırıp girseydik loot'a ulaşıyorduk zaten. Şunları alalım da deri lazım olur. Burada da yok. Burada değil. E buradan geçebiliyor muyuz? Koltuk. Ha. Ağam benimle eğleni. Ağam benimle eğleni. Böyle bir şey yok. Ha, loot'u bulduk. Buradan kesin bir şey de çıkacak yani. Ha. O bu. Lan. Şu motorcu abi gelmeden şunları temizleyeyim. Hayvan. İnleyip durma lan sen de. Sanki bir şey olmuş gibi. Evet, Anadolu sona bırakalım. Şunu açalım. Hop. Ne o? Kullanışlı arazi. Tarım için bu. Cephane.
Ne var? Tıp kitabı. En çok bu tıp kitabı çıkıyor. Okudum değil mi onu? Parçalamadım. İnşallah. Bunlar lazım olur. Hop. Bu ne? Araç. Güzel. Bir tane de lastik bulduk. Ana lootumuza bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Mermi falan bayağı kısıtlamışlar ya onlar. Buralarda başka bir şey unuttum lan. Aş. Bazen yerlerde falan olabiliyor. Yok. Neyse ben çıkıp öbür şey, saat yirmi bir olmuş zaten. Şuralarda kasa var mı? E bir de çıkabilsek buradan artık. Şuradan bir yerden geldim diyor. Bir yerde kapı açıldı ama. Ha, buraya dönmemişiz. Yani kitap kitaptır. Koltuğu der. Neyse ben çıkayım arkadaşlar. Evde, diğer yerde görüşürüz. Şimdi göstereyim giderken mesela zombiye böyle aracınızda ha, buna vuramadım. Zombiye hasar verebiliyorsunuz ama aracınızı bakın yetmiş altı altmış üç öldürebiliyorsunuz. Ama bisikletinden azından ağlattı. Şimdi bunu tamir etmeye kalkışırsak fullenmeyecek. Neredeydi? Aa, bunu fullledi. Yani fulle şeylerde, arabalarda falan fullenmiyor diye biliyorum. Kendim base'imi yapmaya başlamadan önce şuraya öyle duvarları beş K'lık yani beton duvar olan bir bina arıyordum. Şurayı buldum. on beş bin. Şöyle bir bina. Ben de yavaş. Küçük. Savunması da kolay. Burada ne var? yedinci günü hazırlık diye buna durum nasıl? Binaya yerleşebilirim. Önce temizliğini yapalım. Neyse dursun. Nerede lan o zombi?
Herhalde bu da dükkanın sahibiydi. Klozetleri asla ihmal etmiyoruz. Bakın tabanca çıktı. Taban Ahmet Kaya'nın şarkısına atıfta bulunmuşlar. Tabancamı unutmuşum helada diyor ya. Tabancamı unutmuşum helada. Bunu da çevirseydik güzel olurdu aslında. Bu bayağı on, duvardan sağlam on, on beş mi? On yarısını yırttık bura bura. Bunu kapatabiliyoruz. Tamir edebiliyor muyuz? Çelikle tamir edilebiliyor. İleride olursa ederiz. Bunun üstüne şuralar kaç? Aa, bunlar kötüymüş lan. Onlar zaten bunların işi yok ya. Bakalım şöyle. Çıkalım şuraya bakalım. Üstü nasılmış? Aa, hazır ocak bile var lan. Şunu kırarız. Bunu kırarsak ne var altında? Acil balta bulmam lazım. Şuraya kaç? Oo, güzel güzel. beş binlik hepsi de. Güzel. Ben bunları kırayım. Üzerine yerleşeyim. Üzerine bir bez yaparım. Şuradan ıı, bunları falan kırarım da. Nereden karşılayalım? Şuradan şuraya bir rampa yaparım. Zombiler buradan gelir, bize saldırır. Kapıları korumak için bu taraflardan yapmayalım. Şunları da kırarım. Öbür bölüme beraber bezi yaparız. Her tarafı demir zaten. Aman beton. Yani gayet güzel. Bunlar kenarları. Şu ha, buralarda. Bunları kırarız. Bunlar sıkıntı değil. Bunlara başka blok atarım ben. İyi güzel. Ben bunları temizlerim. Hallederiz. Hazır taş ocağımız da varken kamp ateşi yani buraya kurulur. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.